Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Ekim saat 23.45. Normalde gezdiğim ülkeler hakkında videolar paylaşıyordum. Ancak bugün bahsedeceğim konu bambaşka olacak arkadaşlar. Lafı hiç dolandırmadan söylüyorum. Koronavirüs oldum arkadaşlar. 23 Ekim Cuma günü, aslında Perşembe günü bir şeyler hissettim. Cuma günü sabah test yaptırmaya gittim. Kan, ciğer filmi ve sürüntü testi aldılar. Öğlenden sonra gittiğimde 2,5 saat sonra gelmemi söylediler. Gittiğimde kanla röntgen filme baktılar. Hiçbir şeyim yoktu. Değerlerim normaldi. Biz yaptığınız işten dolayı tekrar sürüntü, yani yaptığınız işten dolayı ekstra sürüntü testi aldık. Sürüntü testinin sonucunu bekleyelim dedi. E-nabızdan akşam ya da sabah kontrol etmemi söylediler. Ben eve geldim. Rahattım. Aileme söyledim. Test yaptırdım. Değerlerim normal. Ancak sürüntü testini beklemem gerektiğini söyledim. Akşam oldu saat 23.10, 23.20 civarları. Cuma akşamı. Testin oldu akşam. Ben e-nabızdan güncelliyorum. Bir yandan bakıyorum. Bir yandan tekrar giriyorum. Bir şey çıkmıyor. Ardından girdim baktım. Yine bir şey çıkmadı. En son bir ara dalgınlığıma geldi. Tıkladım. Baktım pozitif yazıyor. İnanamadım. Dedim benim mi değil mi? Baktım gerçekten de benim. O an şaşırdım arkadaşlar. Çünkü aylarca sürekli koronavirüsü takip ettik. Özellikle ilk başlarda vaka sayılarını sürekli sosyal medya, televizyonda merak ettik. Ölenler, işte vakalar, onlar, bunlar, ağır hastalar vesaire derken korktuğumuz şey başımıza geldiğinde gerçekten bambaşka bir stres oluşturuyor. Bende de öyle oldu. Dizlerimin altı uyuştu. Bir tuhaf oldum ilk anda. Hemen apar topar eve geldim. Eve gelince kendimi izole ettiğim odama geçtim ve odamdan çıkmadım. Ve şuna karar verdim arkadaşlar. İlk günden itibaren atlatana kadar her gün bir video çekeceğim. Gün bitmeden ya da günün bitimine doğru. Ben arkadaşlar pazartesi günü yaptığım işten dolayı dışarıdaydım. Arabayı çok kullandım ve eve geldiğimde belimle diz kapağım ağrıyordu. Ben dedim herhalde arabadan sürekli in bin in bin yapmaktan dolayı dedim böyle bir şey oldu. Ondan sonra salı günü oldu. Öksürük olmaya başladı. Ben dedim herhalde ıslak saçla dışarıda bulunmuştum bir ara. Dedim herhalde ondan dolayı. <coughs> Ondan sonra öksürük oldu. Bende bir sprey vardı. A spreyi. A spreyini kullandım. Öksürüğüm geçti. Bayağı geçti. Ondan sonra çarşamba günü oldu. Çarşamba günü üşümeyle terleme olmaya başladı. Sabah mesela işe gidiyorum, metro gidene kadar soğuk havada dahi terliyordum. Hatta yanımda arkadaşım vardı. O da fark etti. Terlemişsin dedi. Perşembe de aynı şekilde terledim işe giderken. Yani normal hava soğuk aslında sabah giderken.
Ondan sonra Perşembe günü öğlen bir yerde çay içtim. Çaydan hiç tad alamadım. Ama şaşırmadım. Dedim çay herhalde böyle dedim. Adam dedim düzgün yapamadı. Ondan sonra Perşembe günü akşam oldu. Kokuyu hiç alamadım fark ettim. Kokuyu alamadım fark edince direkt Cuma günü test yaptırmayı kafaya koydum. Cuma günü sabah gittim. Testimi yaptırdım. Kanda röntgen temiz çıktı. Akşam 11 civarında e-nabızdan sürüntü testim pozitif çıktı. Pozitif çıktıktan sonra geldim eve, kendimi karantinaya aldım. Zaten bir saat 2 saat sonra mesaj geldi. Sağlık Bakanlığı'ndan pozitiftir. İşte kendinizi izole edin, biz size ulaşacağız diye. Ardından öğlen bir gün sonra cumartesi günü öğlen civarında İl Sağlık Müdürlüğü'nden aradılar. Dediler böyle böyle işte nerede çalışıyorsunuz, kimlerle konuştunuz, ne yaptınız, ne ettiniz vesaire. Onları bilgilendirdim ve bana ilk test yaptırdıkları gün arkadaşlar şu hapı verdiler. Bunu da <coughs> koronavirüs olursanız yani sonucunuz pozitif çıkarsa bunu sabah ve akşam tok karnına kullanacağınız diye söylendi. Sıtma ilacı gibi bir şey söylüyorlar. Tam adını bilmiyorum bunun ne ilacı olduğunu. Bunu verdiler. Ondan sonra aradan zaman geçti. Akşam 8 civarı olması lazım. Tekrardan İl Sağlık Müdürlüğü'nden aradılar. Evinize sağlık ekipleri gelecek diye. Evime geldiklerinde arkadaşlar bana bu ilacı verdiler. Favira diye. İlacı araştırdım. Sanırım Çin'de ya da Japonya'da üretilmiş bir süre. Ondan sonra bizde üretilmeye başlamış. Yanlış anlamadıysam anladığım öyleydi. Ve 11 günlük iyileşme süresini 4 güne düşürüyor, 4 güne düşürüyormuş. Yanlış okumadıysam. Yanlış bilgilendirmeyeyim yine de. Ve bu ilacı aldığıma dair bir tane kağıdı imzaladım. Valla böyle bu tarz bir kağıttı. Ufak bir kağıt imzaladım. Ve bu ilacı arkadaşlar burada tutanak yazıyor. Hastaya teslim edilmiştir diye. Birinci gün bu ilaçtan 8 tane tok karnına, akşam 8 tane, sabah 8 tane içeceğim. Sonraki günlerde 3'er tane içeceğim tok karnına sabah ve akşam olmak üzere. Ondan sonra yine bir tane tutanak diye bir şey var arkadaşlar. Bu da elden teslim edildi olarak yazıyor. Bunda da ailemde herhangi bir ateş, öksürük, nefes darlığı, boğaz ağrısı, baş ağrısı, burun tıkanıklığı, ishal, koku kaybı, tat kaybı, kas eklem ağrısı vesaire olursa ulaşmam gereken bir tane numara var. 295 60 0 numara yazıyor. Arkasında da talimatlara aykırı hareket etmem durumunda karşılaşacağım durumlar yazıyor. İşte maddi ve yani yasal prosedür olarak nelerle karşılaşabileceğim yazıyor. İşte 3150 TL cezalar vesaire, hapistir, odur budur vesaire. Genel bunlar var. Bunlar yazıyor. Şu an iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Sadece ara ara <coughs> şu an olduğu gibi öksürüğüm geliyor. Başka hiçbir şeyim yok. Yemeğimi ayrı tek kullanımlık kaselerde yiyorum. Kullanan yapıp çöpe atıyorum. Tek kullanımlık plastik kaşıklarım var. Onları kullanıyorum. Dezenfektanım var. Eldivenlerim var odada. Odamdan çıkmıyorum. Çıkarsam da annemle babam uzaksa, yani ben diğer odadaysa, evin bir köşesindeyse o şekilde çıkıyorum. Kullandığımız lavabolar da ayrı. Annem ve babamla. Ben ayrı olarak kullanıyorum. Onlar ayrı banyodaki lavaboyu kullanıyorlar. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yani genel olarak böyle arkadaşlar. Ben soğuk algınlığı olarak düşündüm ilkten. Ama soğuk algınlığı gibi hissetsem bile terleme, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, üşüme, eklem ağrısı vesaire. Yani gerçekten hiç anlamıyorsunuz yani ne olduğunu ve ateşim yoktu, göğüs ağrım yoktu. Sadece bende ilk gün bel ve diz kapağı ağrısı, sonra öksürük, sonra işte tad ve koku kaybı vesaire. Cuma günü gittim, direkt test yaptırdım. Sizlere nacizane tavsiyem, kendinizde bir anormallik tespit ettiğinizde bir an önce test yaptırmaya gidin arkadaşlar. Ya da muayene olun, doktorunuz karar versin buna. Kesinlikle aksatmayın. Geçer soğuk algınlığı griptir deyip nane limon vesaire gibi şeylerle zaman kaybetmeyin. Çünkü gerçekten durum çok ciddi. Ben bile anlamadım nasıl virüs olduğumu. O yüzden mutlaka dikkat edelim. Ben gün gün yaşadıklarımı, hissettiklerimi sizlere anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhaba. Bugün ayın 25'i, 25 Ekim. Karantina sürecimin 3. günü. 23'ünde testim pozitif çıkmıştı. 24'ü geçti. 25. Bugün günlerden pazar. Bugün öksürüğüm sanki biraz daha derinden gelmeye başladı. Bunun dışında herhangi bir şey olmadı. Herhangi bir yerden arayan olmadı. Herhangi bir gelişme de olmadı. Normal rutin bir şekilde günümü geçirdim. Yani bugün hissettiğim, yanlış hissetmiş de olabilirim. Sadece öksürüğümün biraz daha derin olmasıydı ve sıklığı aynı. Bir de arkadaşlar yanlışlıkla ilacımı, filyasyon ekibinin getirdiği ilacı ilk gün 8 akşam 8 sabah içmem gerekiyordu. 8 akşam 8 sabah içtim. Bir sonraki gün yani akşam 3 tane içmem gerekiyordu. Yanlışlıkla 8 tane içtim. Hemen acil servisi aradım. Kendinizi kötü hissederseniz, uyku, ondan sonra teninizde kabarma vesaire olursa bizimle iletişime geçin. Hastaneye kaldıralım, yatıralım sizi dediler. Sonra kussam sıkıntı olur mu dedim. Kusarsanız daha iyi olur dedi. Eğer dedi hemen daha yeni yuttuysanız dedi. Tam da 10 dakika önce yutmuştum. Ben de gittim. Hemen kustum arkadaşlar.
Ondan sonra tekrar içmeme gerek var mı dedim. Gerek yok dedi. Bir sonraki gün devam edersin 3 tane olarak dedi. Ondan sonra o şekilde devam ettim. Şu an 12'ye 10 var. Gün bitmeden bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Ekim, günlerden pazartesi. Günün bitmesine çok az bir süre kaldı. Arkadaşlar bugün öksürüğüm biraz daha derinleşmiş gibi hissettim. Biraz daha derinden öksürüğüm geliyor gibiydi ve koku almam daha da keskinleşti. Mesela parfümlerin ve deodorantların kokularını daha net almaya başladım. Tad almamda zaten yani çok ciddi bir sorun yok. Ama dediğim gibi öksürüğüm biraz daha sanki derinleşti gibi hissettim. Bu kadar arkadaşlar bugün. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden 27 Ekim Salı. Annemin testi pozitif çıktı bugün. Akşam 11 gibi aradılar. Dün anne fenalaşmıştı diyalizden geldikten sonra. Üşüme ve titremesi vardı. Ambulans aradım. Bir saat sonra ambulans geldi. Hastaneye götürdüler. Serum taktılar kendisine. Ve sürüntü testi aldılar. Dünden beri testi sonuçlanmamıştı. Hatta aile hekiminin de sisteminde gözükmüyordu. Bugün aradılar. 12'ye kadar yetişebilirsek geleceğiz ki yetişemediler. Sabah gelecekler büyük ihtimal. Hem anneme bakacaklar hem de babama test yapacaklar. Babam da öğlenden beri kötüydü. Öğlen ateş, halsizlik, eklem ağrısı ve öksürüğü vardı. Ekipleri aradım. İlçe sağlığı 3 güne gelip babanıza test yapacağız evde dediler. Dışarı çıkması yasak karantinada olduğundan dolayı dediler. Hem sabah anneme geldiğinde test yapacaklar. Yani annemi kontrol edecekler. Hem de babama test yapacaklar. Kendim için de bugün öksürüğüm sanki biraz daha derinleşti gibi ama seyrekliği aynı. Seyrekliğinde bir gelişme yok. Bir değişme de yok. Ancak 5-6 saatten beri başım çok fena dönüyor. Oturduğumda bunu daha fazla hissediyorum. Bu yüzden ara ara yatıyorum. İlaçlardan olabilir belki ama emin değilim. Yarın da devam ederse baş dönmem bu kadar fazla. Sağlık ekiplerini arayıp soracağım ya da aile hekimimi arayacağım. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Yarın tekrardan bir gelişme olursa tekrardan buradan anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Ekim günlerden çarşamba. Bugün öksürüğüm neredeyse geçti tamamıyla. Çok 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 nadir öksürük geliyor ve derinden gelmiyor. Sabah koku almam yoktu bir an. Sonra koku almam tekrar eskisi gibi geldi. Bazen değişken olabiliyor büyük ihtimal anladığım kadarıyla. Çünkü bazen çok iyi alıyorum kokuyu, bazen iyi alamıyorum. Tad almamda zaten sıkıntı yok. Annemin testi pozitif çıkmıştı, onu söyledim zaten dün. Babam bugün annem için filyasyon geldi. İlaç verdi.
Ve babam için de test yaptılar. Babama da ilaç verdiler. Annemin şeker ve kalp hastalığı olduğundan dolayı ambulans çağırdılar. Hastaneye götürüp orada test yapacaklar. Böbrekleri vesaire bir sıkıntısı var mı yok mu? Hani ilacı kullanabilir mi kullanamaz mı diye. Ambulans geldi. Hastaneye götürdü. Şu an hala hastaneden gelmediler. Saat 11.45 akşam şu an, yani günün bitmesine bir 15-20 dakika var. Hala gelmediler. Zaten ilacım da bitti benim bugün. Akşam itibariyle. Sordum sağlık ekiplerine ilacım bittikten sonra ne yapacağım diye. Bol bol su için dedi. Zaten karantina sürecimin bitmesine de az kaldı. Pazar günü bitecek. Pazar günü diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bugün 29 Ekim günlerden Perşembe. Dün ilaçlarım bitmişti zaten. Bugün bol bol su içtim. Dünden beri, hatta en başından beri, sürecin en başından beri bol bol su içiyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Öksürüğüm neredeyse tamamıyla geçti. Çok nadir bir öksürüğüm geliyor. Ve babamın testi bugün sonuçlandı. Pozitif. Zaten %99 pozitif çıkacak diye sağlık ekiplerine de söyledim. Çünkü annem pozitif çıktı. Kendisi annemle beraberdi sürekli. Sabah annem diyalize gitti. Pazartesi, perşembe diyalize gidiyor. Ambulans götürdü. Ambulans getirdi geri. Ve babamlar diyalize gittiğinde annemle babam bekçi geldi. Babam karantinada gözüküyor. Babam evde mi değil mi diye kontrol etmeye geldi. Ben de izah ettim kendilerine diyalizdeler diye. Ondan sonra bekçi tamam dedi gitti. Annem de iyi, babam da iyi şu an. Ben zaten iyiyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi çok nadir gelen öksürüğüm dışında üzerimde çok şükür başka bir etki kalmadı. Annem de babam da iyi. Kendilerini gün geçtikçe daha da iyi hissediyorlar. İlaçlarını kullanıyorlar düzenli. Beslenmelerine dikkat ediyorlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yarın tekrardan yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Ekim günlerden Cuma. Saçlarım ve sakallarım biraz dağınık. Pek zaman ayıramadım kendime. Bugün arkadaşlar kendimi iyi hissettim. Öksürüğüm yoktu. Hani çok çok böyle nadir 5-6 saatte bir iki kere seyrek gelen bir öksürüğüm var. Yalnız nefes darlığım var sanki hissettiğim. Derin derin nefes alıyorum ara ara. Ve bugün Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'nden aradılar. Halimi hatırımı sormak için. Kayıt altına aldılar. Ondan sonra bir de annemle babam iyi. İkisi de iyi. Yani çok iyi Allah'a şükür. Hiçbir sıkıntıları yok. Normal ilaçlarını kullanıyorlar. Onların ilaçları daha bitmedi. Benim ilacım zaten bitti. Daha önce belirtmiştim. Şimdi bu kadar. Bir sonraki gün gelişmelerden güncel bir şekilde tekrardan bahsedeceğim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Ekim günlerden cumartesi. Bugün kendimde dünden beri hafif hafif öksürük geliyor ve ara ara nefesim daralıyor. Şu an olduğu gibi ara ara böyle derinden nefes almak zorunda kalıyorum. Annemle babamda bir sıkıntı yok. Onlar iyi. Ancak kendimde dediğim gibi nefes sıkışması ve çok nadir gelen öksürük. Şu anlık başka da bir sıkıntım yok. Yarın karantina sürecimin son günü ama pazartesi günü büyük ihtimal tekrardan doktora gözükeceğim. Çünkü dediğim gibi nefesten ve öksürükten yana ufak bir sıkıntım var. Geri kalan her şey yolunda. Yarın karantinanın son gününde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Kasım günlerden pazar. Karantina sürecimin son günü. Hayat Evestar uygulamasında yarın bitiyor gözüküyor. Ancak sistemde bugün 10. günümde olduğundan dolayı bugün bitmiş gözüküyor. Yani çıkabiliyorum dışarı. Şu an saat 2. Yani aslında bir sonraki güne geçtim. Ben acile gittim. Öksürüğüm, ara ara nefes darlığım ve öğlen başlamam çok olduğundan dolayı gittim, benden göğüs tomografisi istediler ve sürüntü testi aldılar. Göğüs tomografisi bir yarım saat sonra çıktı. Temizdi, onda bir şey yoktu. İlaç yazdılar. Sürüntü testi zaten 1 ya da 2 gün sonra çıkacak. Ondan yana bir sıkıntı yok. Babam iyi. Annem bugün bir ara bir rahatsızlanmıştı. Sonra toparladı. Herhalde şekerinde bir sıkıntı oldu. En son iyiydi. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hazır gün bitiyorken, sürecim de bitiyorken bu süreçte neler hissettim, neler yaşadım. Çok hızlı bir şekilde söylemek gerekirse arkadaşlar, 10 gün boyunca ilk pozitif olduğumu gördüğümde korktum. Ayaklarım bir tuhaf oldu. Apar topar eve geldim. Kendimi izole ettim odamda. Sonrasındaki korku aileme bulaştırır mıyım, bulaştırmaz mıyım korkusuydu. Çünkü annemin rahatsızlıkları var. Ve ailem yaşlı. Bu nedenden dolayı tedirgin oldum. En büyük korkum bu oldu. Sonrasında bir şey olmadı. Bir nevi şey gibiydi yani, ailem sağ olsun iyi baktı. Abim olsun, yengem olsun. Bir sıkıntı yaşamadım. Ama aileme, annem babamı bulaştırma korkusu gerçekten beni çok yıprattı. Ve gerçekten onlara da bulaştıktan sonra İlkten kötü oldum. Ambulans çağırdığımda sonradan iyi olduklarını gördükçe gözümle ilaçlarını kullandılar. İşte yemesi, içmesi, beslenmelerine dikkat ettiler. Gördükçe biraz daha rahatladım. En büyük korkum bu oldu. Kendim gencim ama ailem yaşlı olduğundan dolayı tek tedirginliğim bu oldu. Kendi adıma herhangi bir tedirginliğim ya da korkum olmadı. Çünkü zamanla aşama aşama atlatabileceğim bir hastalık olduğunun bilincindeydim. İlk günden olmasa da sonrasında bilincindeydim. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sağlık ekipleri, bugün hastaneye gittim mesela acile. Vatandaşlar sağlık çalışanlarına işte bu ne kardeşim, bir tane mi doktor var işte, neden böyle işte keşke iki vardiya yazsınlar, onu yazsınlar, bunu yazsınlar gibi türlü türlü şeyler söylüyorlardı. Çok defa düşündüm, bir şey desem mi demesem mi, desem mi demesem mi dedim. Her laf her insan anlatılmaz, o yüzden gerek yok dedim. Ve gerçekten arkadaşlar şu süreçte kendim de gördüm. Sağlık çalışanları gecikiyor olabilir, yetişemiyor olabilirler ve çünkü bu pandemi süreci arkadaşlar sürekli başımıza gelen bir şey değil. Tüm dünyayı etkileyen, herkesin hazırlıksız yakalandığı bir hastalık, bir salgın. Ve buna rağmen arkadaşlar sağlık çalışanları benle olsun, annemle olsun, babamla olsun ilgilenirken gecikmiş olabilirler. Örnek vereyim, ambulans aradım bir saate geldi. O belki annemin aciliyetinden, yani aşırı aciliyetinden, aşırı aciliyetin olmadığından dolayı olabilir. Hani önceliği almışlardır vesairedir. Ama kesinlikle tüm sağlık çalışanları arkadaşlar çok iyi bir şekilde ilgilendiler. Telefonla İl Sağlık Müdürlüğü'nden aradılar. Ambulans olsun, hemşireler olsun, doktorlar olsun, filyasyon ekibi olsun. Gerçekten çok iyi ilgilendiler ve bugün hastanede sağlık çalışanlarıyla ilgili yani kadın mesela diyor ki ben diyor cingar çıkaracağım diyor burada diyor. Sırada konuşuyor. Biri diyor bu ne kardeşim diyor. Ondan sonra doktor dövdüğünde neden dövdün diyorlar gibi şeyler söyledi. Çok büyük terbiyesizlikti arkadaşlar. Çünkü ben bu süreci başımdan geçirdim. Onlar daha geçirmemiş. Orada test için bekliyorlar. Çok defa bir şeyler söylemeye yeltendim. Sonra vazgeçtim. Ve bir şeyleri gerçekten anlatamamanın endişesindeydim. Çünkü yani kavga da çıkabilirdi orada. Ben bir şeyleri savunduğumdan dolayı yani ya da savunuyor gibi algılanabilirdim. Ama gerçekten ben şu süreçte arkadaşlar tüm sağlık çalışanlarından, devletimizden ve şu süreci organize eden tüm arkadaşlar kim varsa yani yetkili, gerçekten herkesten Allah razı olsun ve gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Başından sonuna kadar ilaçlar da dahil, telefonla arayıp sorma da dahil, aile hekimimiz de dahil, İl Sağlık Müdürlüğü de dahil, hastaneler olsun, işte o olsun bu olsun. Herkes çok iyi bir şekilde ilgilendi. Tekrardan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kendim ve ailem adına. Umarım Hepimiz güçlü bir şekilde bu hastalığı, bu salgını atlatıp 2021'e daha güzel, daha nezih bir ortamda girmenin umuduyla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.